Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gerçekten tarihe göre ilerlemiyor ve saçma bir şekilde ilerlemeye de başladı. Hadi tarihe göre ilerlemiyor ama bambaşka abartı bir şekilde olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Gregor'un tam on dokuz bölümdür alamadığı Şam'ı adam son beş dakika içerisinde arkadaşlar Şam'ı aldı. Tabii ki de tarihe göre ilerlemesini beklemiyoruz. Sonuçta belgesel izlemiyoruz. Ama arkadaşlar gerçekten de çok abartı olaylar yaşanmaya başladı. Saçmalamaya başlandı. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gelecek pazartesi bu arada ekranlarda olmayacak. Sebebi ise arkadaşlar bayram arası bir hafta olmayacak, yani iki hafta bekleyeceğiz arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi tamamen kurgu bir şekilde ilerliyor zaten. Bunu anlamanız lazım. Selahaddin Eyyubi gerçekte arkadaşlar hiçbir şekilde esir düşmemiştir. Yenilgileri olmuştur ama kesinlikle esir düşmemiştir. Ama burada bakıyoruz Selahaddin esir düşecek arkadaşlar yine. Selahaddin esir düşecek. Şam elden gidiyor. Gerçekten Şam'da asker olmaması ayrı bir saçma. Şam bu kadar savunmasız kesinlikle kalmaz arkadaşlar. Yani buradan büyük bir saçmalık başlıyor. Sizler Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'de yaşanan bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl tepki veriyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Sizlerin fikri de bizler için önemli. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin senaristi değişiyor biliyorsa bence senaristi değişmeli ya da hikayeye bir şekil düzen verilmeli diye düşünüyorum. Gerçeğe göre de gitmeli artık bence biraz da. Tamamen gerçeğe göre gitmesini beklemiyoruz zaten ama az da bir gerçeklik olsun diye düşünüyorum. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sayınızı bu şekilde gösterebilirsiniz. Sizlere olacakları doğru bir şekilde önceden anlatmaya çalışıyorum. Yaşanacak gelişmelerden haberdar olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Önceden bilgi sahibi olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.